Biz aslen Karadenizliyiz. Ancak yaptığımız bu sporu buralardan çok uzaklarda öğrendik. Ve bu sporda başarılı olarak Türkiye'de güzel yerlere geldik. Fakat bu sporun aslında kendi memleketimizde icat edildiğini ve günümüzde hala yapıldığını ise geçtiğimiz yıllarda öğrendik. Bunun sayesinde de Petranlı Hızır abiyle tanıştık. Geçenlerde Facebook'ta dolanırken Hızır abinin yüklediği bazı fotoğraflar gördüm. Fotoğraflarda Petran'daki çocuklarla kendilerine rampa yapmışlar ve oradan atlıyorlardı. Bu olay inanılmaz derecede hoşuma gitti tabii. Ve bunu hemen Murat'la paylaştım. Düşündük ki bunlar bizim insanlarımız ve kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Peki biz neden onlara destek olmuyoruz? Neden öğrendiklerimizi onlarla paylaşmıyoruz? Bu sebeple biz de yola koyulduk.